Lise yıllarımda başıma gelen bir olay var. Düşündükçe hala tüylerim diken diken oluyor. Bir öğleden sonra, okuldan sonra evde yalnızdım. Her zamanki gibi atıştırıyor, T V izliyor ve telefonumla vakit geçiriyordum. Derken kapıma birileri vurdu. Saat üç otuz civarındaydı ve kimseyi beklemiyordum. Bu yüzden kalkıp kapıyı açmak pek içimden gelmedi. Ama birkaç kez daha vurulunca en azından bir bakmam gerektiğini düşündüm. Kapıyı açtığımda bir adam duruyordu ve elinde bir paket vardı. Otuzlarının sonlarına doğru birine benziyordu. Sıradan bir ceket ve şapka giymişti. Gerçekten dikkat çeken bir şey yoktu. Paketinin ebeveynlerime olduğunu söyledi. Bu ilk başta gayet normal geldi. Ama hemen ona bir şey beklemediğimizi söyledim. O kadar da umursamıyormuş gibi davrandı ve tutumu bir anda değişti. Ebeveynlerime bir paketinin olduğunu ve bunun acil olduğunu ısrarla söyledi. Yine de biz bir şey beklemediğimizi söyledim ama o biraz daha ısrarcı olmaya başladı. Hatta kapının yanındaki pencereye doğru bakıp içeriye göz attı. İşte o zaman bir gariplik hissetmeye başladım. Nazikçe paketi kabul edemeyeceğimi söyledim ve tam o sırada davranışları beni gerçekten gerginleştirdi. Gitmek yerine birkaç saniye boyunca orada durdu. Sanki kafasında bir şeyler tartıyordu. Kapıdan geri adım attım ve kapıyı kapatmaya hazırlanırken o da biraz daha bastırarak paketi kabul etmeye ikna etmeye çalıştı. Ebeveynlerimin imzasını alması gerektiğinden falan bahsetti. Ama bir şeylerin yolunda gitmediğini hissettim. O noktada kafam karışmış ve biraz paniklemiştim. Kapıyı hızla kapattım, kilitledim ve odamıza çekildim. Biraz panikledim ama kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Bir şeylerin yanlış olduğunu bir türlü atamıyordum. Birkaç dakika bekledim, umarım gider diye. Sonra bir şey duydum ki, kanım dondu. Evin etrafında ayak sesleri. Kimseyi göremiyordum ama kesinlikle rüzgar değil, başka bir şeydi. Odamda kaldım, kalbim küt küt atıyordu. Sadece gitmesini diliyordum. Bir süre sonra ayak sesleri durdu, başka bir şey duymadım. Birkaç dakika daha bekledikten sonra dikkatlice pencereye gidip dışarıya baktım.
O zaman garip bir şey gördüm. Kapının hemen yanında, verandada küçük, işaretsiz bir kutu duruyordu. Üzerinde teslimat fişi yoktu, adres yoktu, sadece sıradan bir kutu. Ne düşüneceğimi bilemedim ama kesinlikle açmayı düşünmedim. Ebeveynlerim akşam saatlerinde eve geldiklerinde onlara yaşadıklarımı anlattım. İkisi de endişelendi ama önce çok ciddiye almadılar. Ta ki teslimat servisiyle iletişime geçene kadar bizim adresimize hiç paket siparişi verilmediğini öğrendiler. Teslimatla ilgili bir kayıt yoktu ve adamın söylediğiyle uyumlu hiçbir takip bilgisi yoktu. Polisi aradık, sadece tuhaf durumu bildirmek için ama geldiklerinde herhangi bir olağan dışı şey bulamadılar. Bu arada kutu sadece küçük ve boş bir paketti. Üzerinde hiçbir işaret yoktu, hiçbir yazı yoktu. O adamın ne amaçla geldiğini bilmiyorum ama daha kötü bir şeyin olmadığına şükrediyorum. Gerçekten garip, rahatsız edici bir deneyimdi. O kadar ısrarcı olmasının ya da ne aradığının hala ne olduğunu bilmiyorum. O günden sonra kimseyi beklemiyorsam kapıyı asla açmamaya karar verdim. O günden sonra bayağı zaman geçti ama her düşündüğümde her şeyin normalden tamamen yanlış hissetmeye nasıl hızla dönüştüğünü hatırlıyorum. Kapıyı kilitleyip içeride kalma içgüdülerime güvenmeseydim, ne olacağını hala merak ediyorum. Bu olay ben genç bir lise öğrencisiyken oldu. Sessiz, sakin bir mahallede yaşıyorduk. O gün de diğer günler gibi sıradan bir gündü, okuldan sonra eve gelip yalnız başıma odada takılıyordum. Muhtemelen telefonumla uğraşıyordum. Derken bir şey dikkatimi çekti. Evin önünde bir araba park etmişti ve saatlerce orada duruyordu. İlk başta pek bir şey düşünmedim. Bizim sokakta insanların park etmesi alışılmadık bir şey değildi. Ama saatler geçtikçe bu durum beni rahatsız etmeye başladı. Araba olduğu gibi duruyordu. Sanki içinde biri var ama hiçbir yere gitmiyormuş gibiydi. Ertesi sabah gazeteyi almak için dışarı çıktım ve bir gariplik fark ettim. Bir gün önce konuştuğum komşularımız ortada yoktu. Normalde onları işe hazırlanırken ya da bahçelerinde takılırken görürdüm. Ama o sabah hiç hareket yoktu. Belki erken çıkmışlardır ya da birkaç günlüğüne gitmişlerdir diye düşündüm ve çok üzerinde durmadım. Ama hafta ilerledikçe işler daha da garipleşti. Önceki gün gördüğüm aynı araba yine bizim evin önünde belirdi. Bu sefer arabanın sahibi olduğunu düşündüğüm yaşlı bir adam arabadan çıkıp mahallemizin yakınındaki ormanlık alana doğru yürümeye başladı.
O alan insanların ara sıra yürüyüş yaptığı bir yerdi ama adamın yürüyüş tarzı sanki belirli bir hedefe gidiyormuş gibi beni huzursuz etti. Birkaç gün sonra polis mahallede dolaşıp garip bir şeyler görüp görmediğimizi sormaya başladı. Yardımcı olabileceğimi düşünmedim. Ta ki polisler ailemle konuşana kadar. Ebeveynlerime mahallede bir şeylerin ters gittiğini, komşularımızın kaybolduğunu söylediklerinde her şey kafamda yerine oturmaya başladı. Günlerdir onları kimse görmemişti, ne de bir haber alınmıştı. O an fark ettim ki daha önce gördüğüm o araba ve ormana doğru yürüyen adam bir şekilde bağlantılı olabilirdi. Bu olaylar arasında bir bağ olup olmadığını bilemezdim ama polise bildirmem gerektiğini düşündüm. Polis tekrar soru sormaya geldiğinde o arabayı gördüğümü ve adamın birkaç kez ormana doğru yürüdüğünü anlattım. Özellikle evin önünde uzun süre beklediğini ve mahallede dolaşıyor gibi göründüğünü söyledim. Polisler çok bir şey söylemedi ama anlattıklarımı ciddiye aldıkları belliydi. Araştırma ilerledikçe komşularımın kayboluşunun düşündüğümden çok daha ciddi bir olay olduğu ortaya çıktı. O ormana yürüyen adamın komşularımızın kaybolmasıyla bağlantılı olduğu söyleniyordu. Detayları çok paylaşmadılar ama işin içinde gerçekten ürkütücü şeyler vardı. Olayın çözümüne ne kadar katkım oldu bilmiyorum. Ama o günlerden sonra bizim sessiz, sakin mahalleye eskisi gibi bakamadım. O garip araba ve ormana yürüyen adam zihnimde uzun süre yer etti. Normal gibi görünen bir şeyin nasıl bir anda korkutucu bir hale gelebileceğini hiç unutamıyorum ve hala o gün gördüklerimle komşularımın başına gelenleri önlemeye yardım edebilir miydim diye düşünüyorum. Bu olay ben on altı yaşındayken oldu ve nasıl hissettiğimi asla unutamayacağım. Yazın bir öğleden sonrası evde takılıyordum ve bahçeden garip sesler duymaya başladım. Sesler sanki bir şey ya da biri kulübenin etrafında bir şeylerle uğraşıyormuş gibiydi. İlk başta hayvan falandır ya da rüzgar yüzündendir diye düşündüm ama bir süre sonra içimde garip bir his oluştu. Normal gelmiyordu. Kontrol etmek için dışarı çıkmaya karar verdim. Emin olmak istedim. Kulübe, bahçenin en uzak köşesindeydi. Ağaçların arasında saklanmış gibi duruyordu. Oraya genelde sadece bir şeye ihtiyacım olduğunda giderdim. Kulübeye yaklaştığımda kapının hafifçe aralık olduğunu fark ettim. İlk başta bir hayvan girmiştir ya da babam açık bırakmıştır diye düşündüm. Ama yaklaştıkça her şey daha da tuhaf gelmeye başladı. Kapıyı biraz daha iterek açtım ve gözlerime inanamadım. İçeride bir adam vardı.
Çömelmiş, elinde bir levye tutuyordu ve bana bakıyordu. Bir an boyunca ikimiz de kıpırdamadık. Korkudan donup kalmıştım. Beynim olanları anlamlandıramıyordu. Adam bana baktı ve inanılmaz bir sakinlikle "Bir konuda bana yardım edebilir misin?" diye sordu. Sesi o kadar sıradandı ki sanki hava durumundan bahsediyormuşuz gibi. Ama kalbim deli gibi çarpıyordu ve tüm vücudum bana oradan hemen kaçmam gerektiğini söylüyordu. Bir anda kendime geldim ve hiç düşünmeden eve doğru koşmaya başladım. Kapıyı arkamdan çarparak kapattım, kilitledim ve hemen babamı aradım. Olanları anlatmaya çalışırken titriyordum. Babam hiç tereddüt etmeden "Evden çıkma, hemen geliyorum" dedi ve işten fırlayıp eve geldi. Babam geldiğinde adam gitmişti. Beraber dışarı çıktık ve kulübenin içine baktık. Bariz bir şekilde biri içeri girmişti. Her şey darmadağındı, aletler etrafa saçılmış, kutular karıştırılmış ve kulübenin kilidi zorlanmıştı. Adamın bir şeyler aradığı açıktı. Babam hemen polisi aradı, polis gelip durumu inceledi ama adam çoktan ortadan kaybolmuştu. Sonradan öğrendik ki mahalledeki birkaç başka evde de benzer şekilde hırsızlıklar olmuş. Polis, adamın muhtemelen evleri gözetleyip yalnız olan ya da dikkatini dağıtmış gibi görünen ev sahiplerini hedef aldığını söyledi. En garip yanı ise adamın arka bahçelerden geçip kulübelere girmesine rağmen kimsenin onu fark etmemiş olmasıydı. O olaydan sonra o bahçeye gitmek uzun süre bana zor geldi. Sürekli arkamı kontrol ediyordum ve kulübeye yaklaşmam gerektiğinde her şeyin kilitli olduğundan emin olmadan bir adım bile atmıyordum. O adamın bana öyle sakin bir şekilde bakışı ve yardım istemesi zihnimde yer etti. Düşündükçe içimdeki o garip hissi dinlediğim için çok şanslı olduğumu fark ediyorum. Eğer o an eve koşmasaydım ne olabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Bu olayın tuhaflığı hala aklımdan çıkmıyor ve o adam yakalanmamış olsa da o bahçede yürümek artık eskisi gibi değil.